Evet arkadaşlar. Bakınız bu kılavuz kalemimiz arkadaşlar. Bakın. Geçen de anlatmıştım. Bak şu çene olmadığı zaman aşınızda kılavuz çoban kalem aşılarında şu çenenin bu ağacın üzerine gelmediği sürece tırnağı böyle V'li şekilde yaparsanız hep dışarı açar. Bak bu şekilde yaparsanız bu ağacınızın üstünü devamlı sarar arkadaşlar. Şimdi çoban kalem aşısı yapıyorum bakın. Takipçilerimle paylaşmak için. Bakın bu kabuk çok önemli açmak arkadaşlar. Bu kabuğun zarı böyle bu ağacın kendinden yanında kalırsa bu aşınız kalemleriniz tutmaz. Mümkün mertebe kalemi 2-3 defa sokmanız gerekiyor bu kılavuz kalemini. Bakın bak bu ağacın üzerine tam oturacak bu aşı kalem bak. Şimdi oturdu bak. Bu buradan böyle sararak buraya doğru gelecek. Ağacımızı kurtarmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Ağacımızda sıkıntı var. Kurt girmiş altından. Ağacı kurtarmanın şeyindeyim. Evet. İnşallah kurtulur. Sağlıklı bölgesine kalemi bir iki tane fazla koymak zorundayım. Kapaması için. Bakınız oturması için ağacımız. Kurt mahvetmiş ağacımı. Evet. Her tarafından girmiş arkadaşlar. İnşallah kurtulur. Bakın ben de hem çekim yapıyorum arkadaşlarla, takipçilerimizle paylaşmak amaçlı. Bu kılavuz kalemi çok önemli çoban kalem aşısında arkadaşlar. Bakın aynı şekilde yine bu çene çok önemli arkadaşlar. Bakın. Bak. Heh. Bu çene olmadığı zaman bu aşınız ağacın üstüne kapanmaz, hep dışarı atar. Şimdi aşımız bitmiştir arkadaşlar. Şimdi sarıyorum. İnşallah kurtarırız ağacımız. Çok zararı var. Ben bunu kirazını da aldım bu sene yazın. Birden bu ağacımda böyle bir şey olunca ben hayret ettim. Birden kuruydu dedim, alttan kurt varmış. Kirazımızda kurt varmış arkadaşlar. İnşallah kurtulur. Evet. Şimdi torba yapacağım. Torbalayıp bırakacağım arkadaşlar. Topraklı. Yine bu şekilde ağacımızı saracağız.
Gözler açıkta kalacak şekilde. Birer ikişer gözü açıkta kalacak şekilde yapıyorum arkadaşlar. Çoban kalem aşımız bu. Öteki yarma kalem aşıydı. Yaptım teminki. Bu çoban kalem aşımız. Evet. Bakın şu toprak çok önemli arkadaşlar. Bakın. Kimisi niye konuyor, neden oluyor? Biz yaptıktan sonra arkadaşlar su dökmeyin diyoruz. Arkadaşlar su döküyor. Buradaki bu toprak sadece bizim bu aşımızın kalemlerimizin gıradan, dondan koruması için belli bir zamana kadar. Zaten bu ondan sonra çeziliyor. Bu bir yarım metre, bir metre sürdüğü zaman bu kalemle toprak çekiliyor, çeziliyor burada. Bu tip bitiyor işi. Anladınız mı arkadaşlar? Su dökmeyiniz. Sakın ha bak bu aşı topraklarına su dökmeyiniz. Su döktüğünüz zaman tutacak olan aşınızı dahi kurudursunuz. O kadar her zaman aşıcılar söyler bunu. Bazı arkadaş diye birisi dök dedi de öyle döktüm. Ya arkadaşım siz aşıcılar neyin biliniz bu işi? Bunun dök demesine su dökmeyiniz. Bak bu aşı şimdi bitti. Sadece bizim göreceğimiz gözler de bak bunlar. Bak aşımız oldu arkadaşlar. Hayırlı olsun. İyi takipler. Çoban kalem aşısı.